Planlı yaşayın, günlük tutun. Bir bitki sahiplenin ve düzenli olarak bakımını yapın. Mesleki ve kişisel gelişiminiz için bir şeyler izleyin. Ailenizi ihmal etmeyin, onlarla vakit geçirin. Su sağlıktır. Düzenli olarak su içmeye özen gösterin. Bol bol kitap okuyun. Kendinize dönün, düşünün, dinlenin. Uyku düzeninize dikkat edin. Erken yatın, erken kalkın. Zinde kalmak için spor yapın. Örgü örmek gibi yeni hobiler edinin. Evde geri dönüşüm harikaları yaratın. Sağlıklı ve düzenli beslenin. Dizi film izleyerek keyifli vakit geçirin. Yaşlılardan hayat tecrübelerini dinleyin. Yeni diller üzerine çalışın. Genç Psikolojik Danışmanlar Ailesi olarak sevdiklerinizle beraber olduğunuz, mutlu, huzurlu, sağlıklı bir yeni yıl dileriz. Biz sizler için mottolarımızı seçtik. Sizler de kendiniz için bunları uygulayın. Yeni yılınız kutlu olsun.